Trabzonspor'un sayfaları ekranlarımıza gelecek. Bakalım yeni günde Trabzonspor'a dair transfer gündeminde daha doğrusu hangi isimler var? Hızlanıyoruz. Sabah gazetesindeyiz. 19. sayfa ekranlarımızda sevgili izleyenler. Trabzonspor Brezilyalı orta saha oyuncusuyla anlaştı. Artık son söz kulübünde. Flavio tamam, top Bahia'da. Flavio'nun bonservisi için 1,2 milyon euro teklif etmişler. Bahia taraftarları oyuncunun ayrılmaması için bu arada bir kampanya başlattılar. Sevgili izleyenler, hepsini konuşacağız, detaylandıracağız. Trabzon'dan imza şov. Takvime uzanalım. Burada da biten transferlerle ilgili ayrıntılar var. Yeni transferleri de konuşacağız elbette. Yazılan adaylarla beraber geldi bile ekranlarımıza. Plaza, Tronsen, Marlon'la takıma dönen Edgar'a imza attırdı. Bitenlerle ilgili konuşalım istersen.
Tabii.
Doğru hamleler yaptı mı? Transfer politikasını nasıl yorumluyorsun Trabzonspor'un?
Şimdi en başta Steven Plaza'dan başlayalım o zaman.
Tamam.
Steven Plaza 2.90 dakikasını bulabildim ve izleyebildim.
Hı hı.
Ve açıkçası beğendim diyebilirim oyuncuyu. Çünkü şimdi beklenti düşük olunca oyuncunun performansı da buna mukabil artabiliyor. Çünkü oyuncu bir Sturridge ismi gibi gelmedi. Böyle bir sükseli bir transfer değil.
Aynen öyle.
Aynı Sörloth gibi gelen bir oyuncu. Trabzonspor adına umutlandığım nokta şu. Steven Plaza'nın fizik olarak güçlü olması. Türkiye'de çünkü <clears throat> biraz fizik olarak kuvvetli olduğunuz zaman rakip savunmalara karşı bu bir avantaj. Bir de bunu hızı ve çabukluğunu koordinasyonla da birleştirebiliyorsa bir oyuncu burada başarılı olabiliyor çoğu zaman ligimizde.
Hı hı.
Ben Steven Plaza'nın Trabzon'da başarılı olacağını düşünüyorum.
Peki oyuncu da mutlu olduğunu söyledi.
Ve
Kariyerimde önemli bir yükseliş bu. Taraftar beni hep sahada kazanmak için mücadele ederken görecek dedi. Diğerleriyle ilgili çekincelerim var mı? Onlar başarılı transfer mi?
Edgar Lee geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Feyenoord'a kiralanmıştı.
Aynen.
Trabzonspor oyuncusu. Opsiyon.
Orada da iyi işler yapmadı değil aslında.
Şimdi ben zaten şurayı Trabzonspor adına geçen sene üzülmüştüm.
Bilmiyorum, takip ettin mi?
O neydi? Gaston Campi'yi burada tutup Edgar Lee'yi oraya göndermek hataydı bence. Yani çünkü tamam mükemmel bir oyuncudan bahsetmiyorum ama hani sol stoper, sağ stoper buraları da ayırırız ama bu kadar da hani yollanacak, hemen yollanacak bir oyuncu değildi bence. Çünkü hamle kabiliyeti açısından daha verimli olabileceğini düşündüğüm bir stoper ve bu sene ya çok bariz hatalar yapabilir yalnız maç içinde.
Hı hı.
Yani çok dengesiz bir oyun anlayışı vardır Campi'nin, Campi ile kıyaslamam bile öyle söyleyeyim.
Campi ile kıyaslarsan.
Ben Gaston Campi'yi geldiği günden bu yana eleştirdim ve devam edeceğim. Yani etliye sütlüye karışmayan, çok fazla hamleli olmayan, tek hamleli, ya Gaston Campi beni hiç tatmin etmeyen bir stoper.
Ya Trabzonspor seviyesinde bir oyuncu değil yorumunu çok duydum.
Bence değil.
Trabzonspor.
Trabzonspor seviyesinde bir oyuncu değil Campi yorumunu çok duydum.
Ama gelmeden önce harika metiyeler düzülüyordu Gaston Campi içinde maalesef.
Peki Trondsen için neler söyleyeceksin? Marlon'u da konuşuruz. Trondsen demiş ki Sörloth burada çok başarılı oldu. Ben de aynı şekilde iyi bir sezon geçirmeyi düşünüyorum. Sörloth her konuşmamızda Trabzonspor'un harika bir kulüp olduğunu söyledi. Taraftarımız da muhteşem dedi. Marlon da benzer açıklamalar yaptı. Şanslıyım diyor burada olduğum için. Bir de işlerin aslında maliyet boyutunu da konuşmak istersen sözü hemen sana bırakabilirim. Anladığım kadarıyla verimli transferler yaptı söylüyorsun saha içerisinde, kağıt üzerinde. Peki maliyetleri nasıl, ne seviyede?
Ya burada bir Trondsen'den biraz bahsedeyim.
Tamam.
Benim çok tanıdığım oyuncu değil. Konyaspor Scout diye bir hesap var. O arkadaşımız biraz onların yorumlarını okudum. Oyuncudan çok büyük bir beklenti içerisine girilmemesini, biraz daha sol içte konumlandığını, şut atma kabiliyetinin, pasör kabiliyetinin iyi olduğunu tipik bir 8 numara olarak okudum. Ama onun yazdıklarından yola çıktığım zaman çok tatmin etti mi? Çok fazla tatmin etmedi.
Hı hı.
Ama yine bir Sörloth performansı gibi bu oyunculardan yine bir Sörloth performansı umarım çıkar.
Evet.
Çünkü Trabzonspor transferde isimsiz oyuncularla yapılan transferlerde daha başarılı.
Bak bu arada Fenerbahçe Kulübü bir tweet atmış saat 9.30 itibariyle Fenerbahçe geliyor hashtag ile bir alev işareti emojisi.
Öyle mi? Öyle mi?
Thiam olabilir mi? Biz de sıcağı sıcağına eğer açıklanırsa tabii detaylarını paylaşacağız.
Olabilir ama Fenerbahçe'nin santfor noktasında sadece Thiam'la geçiştirmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe bu sene bir santfor daha alacağını düşünüyorum.
Birkaç transfer birden mi açıklayacaktır diyorsun?
Çünkü Mevlüt bana şunu vaat etmiyor. Ben Thiam sakatlanırsa veya herhangi biri sarı kart cezalısı olduğu zaman Fenerbahçe santforu gibi sahaya çıkarım, bana bunu vermiyor. Geçmiş performansı, en azından Fenerbahçe performansı bana bunu söyletmiyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin transfer komitesindeki kişilerin de aynı doğrultuda olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve Mevlüt belki gönderilebilir. Yani ikinci bir santfor alınırsa Mevlüt'ü elden çıkartabilir.
Hı hı.
Çünkü Avrupa piyasasında, Avrupa'da bile piyasası olabilecek bir oyuncu Mevlüt.
Evet, yani sıcağı sıcağına biz de bu tweet'i paylaşalım dedik. Bir gelişme olursa da üzerine konuşacağız elbette. Sıcak gelişme olarak paylaşacağız sevgili izleyenler. Yeniden geri dönelim Trabzonspor'a.
Evet.
Tamamlamadan bitirmeyelim istersen. Sen olumlu yorumladın. Plaza, Trondsen, Marlon ve Edgar geldi. Flavio için neler söyleyeceksin? İnceleyebildin mi oyuncuyu?
Yok.
Bayağı da gündemde biliyorsun.
Onu da bilmiyorum. Brezilya Ligi'ni geçen sene çok fazla izlemedim açıkçası. Yani Maicon transfer olduğu dönem çok izliyordum Brezilya Ligi'ni. Galatasaraylı Maicon transfer olduğu dönemde çok Brezilya Ligi'ni izliyordum ama son dönemde o ilgim azaldı.
Hı hı.
Biraz daha şeye kaymaya başladım.
Ne?
Ekvator'a, ondan sonra Uruguay ve Meksika Ligi'nden. Daha orada daha kalite işler görmeye başladığım için biraz oraya kaydım.
Hı hı.
Mesela Uruguay Ligi özellikle oralar çok iyi. Meksika Yani çok iyi futbolcular var buralarda ama iyi taranması lazım.
Evet.
İyi oyuncular var. Özellikle stoper noktasında iyi yetiştiriyorlar. Stoperleri orta sahaya devşiriyorlar oyun içinde ve çoklu oyun anlayışları içinde oyuncuları biraz daha fazla senaryoyla oynatan bir ligler bunlar.
Evet. Flavio ile alakalı aslında yani Brezilya futbolunu yakından takip eden isimlerin yazdığı notlara bakmaya çalıştım. Şöyle detaylar var. Fanatik 4. sayfaya uzanabiliriz sevgili izleyenler. Olası transferi Flavio'nun takımın scout departmanının bu bölgeye oldukça hakim olduğunu gösteriyor demiş Fanatik gazetesi. Yani şu anda baktığımızda orta saha için maliyet performans, maliyet verim olarak bu ligden alınabilecek en iyi oyunculardan biri. Bahia'da partneri Gregore ile ligin en iyi ikilileri arasındalar. Flavio orta sahada mücadeleyi çok seven, sürekli top kapmak için çaba sarf eden, pres gücü yüksek bir oyuncu. Tabii okuduklarımız üzerinden değerlendirme yapmak farklı, izleyerek yapmak farklı ama yani ilk izlenimin ne?
Evet. Ya şuna mutlaka bakıyorum orta saha oyuncusu için gol ve asist performansına mutlaka bakıyorum. O çok tatmin etmedi. Onu söyleyebilirim.
Rakamlara mı?
Tabii.
Hı hı.
Yani o noktada 6 ya da 8 hiç önemli değil. Orta saha kurgusunda bir oyuncu varsa orada bir gol performansı açıkçası bekliyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Ligde şampiyon olmak için 6 ve 8 numara oynayan pozisyonlarda oynayan oyuncuların skor katkısını aldığın zaman bu ekstra puanlara giriyor, ekstra işlere giriyor. Hele stoperleriniz, sağ bekleriniz, sol bekleriniz de bu katkıyı verdiği zaman zaten bazen çünkü öyle hayati puanlar ki bunlar ligde 2 puan bazen sizi şampiyon yapabiliyor. 1 puan belki averaj sizi şampiyon yapabiliyor. Ama oyuncuyu tanımadan böyle bir yorum yapmak da çok doğru değil tabii ki. Oyuncu gelir buraya belki gol sayısını, bu ligi çok daha gidip geleceği bir ligdir Türkiye için, Süper Lig açısından söylüyorum. Ama bir dahaki yayına geniş bir Flavio analiziyle gelirim.
Bir de Bahia'da konuşuruz.
Yani imzayı atmadan çok bakmadım açıkçası o yüzden.
Hı hı.
Bir imza gelsin ondan sonra burada haftaya detaylı bir Flavio analizi sözü vereyim o zaman.
Tamam. 4 imza birden geldi. 2 isim de gündemde sevgili izleyenler. Trabzonspor transferleriydi bunlar. Transfer gündemine dair bilgilerdi. Yeniden döneriz tabii zamanımız kalırsa.
Tabii. Ya şunu da ekleyeyim. Şimdi gerçekten zaman yetmiyor transfer döneminde.
Eklemek istediklerim var mı diye soracaktım zaten. Aynen öyle.
Yani dün çünkü izledim. 90 dakika çünkü hani şunu hiçbir zaman yapmam. Bir oyuncunun aman 10-15 dakika görüntüsüne bakayım da burada gelip ahkam keseyim, bunu yapmam. Ya bir oyuncuyu izleyeceksem 90 dakika izlerim ama 90 dakika izlediğim maçta 90 dakika ile sınırlı olmuyor.
Yok, çok iyi biliyorum onu.
Durdur, tekrar başa al, oyuncu boş alan bulmuş mu, oraya hareketlenmiş mi, tekrar geri sarıyorsun. Hani normal bir futbol maçı gibi izlememeye çalışıyorum bir oyuncu.
Tabii analiz yapıyorsun oradan, oyuncunun özelliklerini çıkartıyorsun.
Tabii.
Bir de o kadar fazla isim var ki gündeme gelen.
Yani yetişmek gerçekten mümkün değil.
Yani mümkün değil hepsiyle ilgili fikir sahibi olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince diyelim.
Bir köşe yazısıyla devam edelim istersen. Dediğim gibi vaktimiz kalırsa yeniden sıcak gelişmeler yaşanırsa transfer gündemine döneceğiz. Fotomaç gazetesinin ikinci sayfasında Erman Toroğlu'nun köşe yazısı vardı. Bilemiyorum okudum mu bu sabah?
Çok güzel.
Muhakkak bakmışsındır.
Harika.
Biz de üzerinden gitmeden kapatmak istemiyoruz programımızı. Süper Lig sayfalarına hemen uzanalım sizlerle beraber. Hani biz gençlere emanettik. Böyle